Oyun delisinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir teşekkür borçluyum. Bu teşekkürün altında kalmayacağım. Arkadaşlar size yarın Brawl Pass açacağım. Niye Brawl Pass açacağım? Ben videolarımın başında dediydim. Eğer on yedide sayılıyor. Sizin için on yediyi sayıyorum çünkü on yedi abone olduk. Teşekkür ederim. elli, yüz, yüz elli, iki yüz bunlar her zaman Brawl Pass açılış yapacağım ve bir aranızdan üç kişiye Brawl Pass alacağım. Siz de kanalıma abone değilsiniz. Lütfen biraz daha aboneleri arttıralım. Brawl Pass çekilişleri ve Brawl Pass kutu açılımı için. Arkadaşlar Instagram story'imde de size bir tane doğru yanlış yani evet hayır şeyi koyacağım. Arkadaşlar Minecraft videosu çekmemi istiyorsanız evet. Yani ikisinde de evet koyabilirim. Minecraft mı Brawl Stars mı? Hangisini istiyorsanız ona video, onunla ilgili videolar çekeceğim. Arkadaşlar ama yarın kesinlikle ve kesinlikle Brawl Pass kutu açılımı geliyor. Hatta Instagram story'im yani Enes Yılmaz sıfır altı elli ikide takip edin. Ee, zaten intro yapacağım bu videoya özel. Instagram'da beni takip edin. Storylerime e, etiketleyin. Size Brawl Pass çekilişi o yapacağım. Arkadaşlar Minecraft'ta da aranıza mod yükleme, Minecraft'la ilgili video çekimleri, Minecraft ile ilgili nasıl videolar çekilir bunları göstereceğim. Ama lütfen bir like istiyorum sizden. Siz de zaten atarsınız. Arkadaşlar bu arada eğer kardeşimle de video yani kışkırtma videolarının devamını gelmek istiyorsanız lütfen like atın. yirmi abone, yirmi like geçerse size kardeşimle kışkırtma videosunun iki, üçü, dördü hepsi serisi gelecek. Zaten on seri olacak. Eğer kardeşimle de video çekmemi istiyorsanız kanala abone olun ve yorumlara yazın. Arkadaşlar eğer hoşunuza giden içerikleri yorumlara yazın. En çok onunla ilgili. Mesela şu anlık ben hangi karakter daha iyi serisinde üç seri yaptım. Bunun dördünü beşini getirmemiz lazım. Eğer bu beşi getirmem, e, bu dördü beşi bu seriyi uzatmamız için lütfen like atıyorsunuz. Ve kardeşimle de video çekmem için de like atıyorsunuz. Ve lütfen elli, yüz, bine kadar, on bin, gerekirse bir milyon aboneye kadar e, bana destek olun lütfen. Arkadaşlar lütfen kanalıma destek olun. Zaten yarın kutu açılımı umarım çok izlenecek. Çünkü Lou'yu alacağız. Lou'yu maxlayacağız. Brawl Stars efsanevi ya da başka bir destansı çıkaracağız. Adım gibi eminim o videoda efsanevi çıkaracağım arkadaşlar. Arkadaşlar eğer böyle sık sıklıkça Brawl Pass almamı istiyorsanız abone sayısının artması gerekiyor. Niye böyle konuşuyorum? Çünkü videoyu izleyip de kanala abone olan kişi sayısı yüzde yirmi sekiz.
Videoyu izleyip kanala abone olmayan kişi sayısı acayip yüksek. Yani videoyu izliyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz. Bu oranda yüzde altmış sekiz. O yüzden kanala abone olup bolca like atmanız lazım. Çünkü gerçekten Brawl Pass videoları, Brawl Pass kutu açılımı videoları gerçekten çok işe yarıyor. Yani bu videoda on dört ya da on beş karakteri olan bir hesabı efsanevi ve gizemli çıkaracağım. Hadi iddiayı koydum, çıkaracağım kardeşim ben. Siz de yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Kanala abone olup like atacaksınız. Ee, lütfen siz de bu kanalı Instagram'da ve e, sosyal medyada dağıtabilirsiniz. Lütfen de dağıtın. Yarın çok güzel bir video olacak. Ben kendim heyecanlandım. Gerçekten o hesaba efsanevi çıkaracağım. Yani muhtemelen ben yet- arkadaşlar sizi çok heyecanlandırmayayım. üç gün sonra da olabilir. Brawl Pass'i alamadım daha. yüz on taşım var. yüz on bir. Ee, bu taşları yüz altmış dokuza çıkarıp Brawl Pass'i atacağım. Arttı. Artı. Bir de kademe artacağım ki bütün megalar açılsın. Lou ve Kral Lou'yu alacağız videoda. Videoda, video, videoda Lou'yu alacağız arkadaşlar. Gerçekten. Videoda Lou'yla Kral Lou'yu kostümünü alacağız. on, yirmi, otuz, gerekirse kırk mega, otuz büyük, on beşte savaş kutusu açacağız. Sizin elinizden gelen sadece yapmanız gereken çok şey değil. Kanalıma abone olup ve like atmanız. Lütfen yakın çevremize, çevrelerimize, sosyal medyamızda, sizin YouTube kanalınız varsa YouTube kanalınıza lütfen bu izleyen kardeşlerim lütfen her yere dağıtın. Brawl Pass kutu, e, Brawl Pass e, çekilişte yapacağım. Bu hesabı da videoda e, Nona Live'de canlı yayındayız. Nona Live'da size hediye edeceğim. Ama dediğim gibi şartlar açıklama kısmında, açıklama kısmında okuyun. Aranızdan bir kişiye bu hesap artı bir de Brawl Pass. Bir sonraki sezon için. Hadi. Sizin yapmanız gereken sadece bir like atmak. Bir de kanalıma abone olmak. Bu çok zor değil arkadaşlar. Herkesin gündelik hayatta yaptığı, zaten bu aralar YouTube çok izleniyor. Beni desteklemeniz lazım arkadaşlar. Beni desteklersiniz. Size bedavaya Kral Lou'yla Lou'su olan bir hesap vereceğim. Ama ben bu hesabı verirken bir kardeşimize geldi diyelim. Bu kardeşimiz kanala abone değilse o çekiliş ondan iptal olacak. Başka kişilere vereceğim. Yani lütfen videoyu izleyenler şuradan kanala abone olsun. Şurada kanalım var zaten, video sonunda da koyacağım. Yandaki videolarda izleyebilirsiniz.
Lütfen ama lütfen bana destek olun arkadaşlar. Çünkü ben diğer e, Laz gibi olamam. Ondan sonra bir ünlü, yüksek Y B J, Ümidi bunlar gibi olamam. Ama siz kanala abone olursanız bunları da geçebiliriz. Arkadaşlar yanda bir tane video, şurada da kanalım var, burada kanalım var. Şuraya koyarım muhtemelen. Kanalıma ne yapıyorsunuz ya da şuraya koyarım. Kanalıma abone olup like atıyorsunuz. Sizden çok şey istemiyorum. Gerçekten kanalıma abone ol ve like at. Brawl Pass'i yakala.